Merhaba güzel insanlar, bugün sizlerle birlikte Fortnite bölüm dördün üçüncü sezonundaki glitch haritalarına bakacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar oyun modumuzu değiştiriyoruz. Ada koduna geliyorsunuz. Kodumuzu buradayken enter diyorsunuz. Oyna diyorsunuz. Gördüğünüz gibi oyun modumuz değişti. Aşağıdan herkes açık kesin özel moda çekiyorsunuz ve oyna diyorsunuz. Glitch yapacağımız haritaya giriş yaptık arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Eğer bugün içinde otuz beğeni gelirse yeni bir haritanın videosu gelecektir. Şimdi kanala abone olmuş kardeşlerimiz ekranda çıkmıştır. Siz de ekranda bulunmak için kanala abone olun. Eğer çıkmadıysanız YouTube ayarınızdan herkese açık moda getirmeniz gerekiyor ki ben de kimin abone olduğunu göreyim. Poster odasının tam şu köşesine gideceğiz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi bir giyinme dolabı var. Onun üstüne çıkıyoruz. Bir tane mod atıyoruz. Şimdi on dakika bekleyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dakikalar bitti. Şimdi şuradaki E butonuna bir kere basıyorum. Ve A F K glitch'imiz hemen başladı. Şimdi sol taraftaki yere gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir şef posteri var. Şuraya bir tane ramp atıyorum ama. Tam şu pozisyondayken bir tane ramp atıyoruz. B simgesi tam şurada. Buraya geldiğimizde arkadaşlar haritanın tam şu noktasına gidiyoruz. Önümüzdeki kapıyı açacağım şimdi. Buradaki kapıyı da açıyoruz. Hop. Burada sağ tarafa dönüyoruz. Şurada bir boşluk var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oraya gideceğiz. Burada vantuz atarı çıkartıyoruz. Ve tam şuraya gidiyoruz. Ve gördüğünüz gibi E simgesi burada. İlk E simgesinden arkadaşlar doksan bir K X P kazandık. Sizden tek bir ricam var. Kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Çünkü abonelik sistemi ücretli olmaya başlayacak. Öyle duydum ben. Evet arkadaşlar şöyle göstereyim. Şurada bizim rampamız var. Yani biz sağ tarafa gidiyoruz. Yani haritanın tam şu noktasına.
Buradaki muz posterinin olduğu yere geldiğimizde tam şuraya bir tane zemin atıyoruz. Ve buradaki simgemiz tam şurada. Buraya geldiğimizde arkadaşlar tam şuraya çıkıyoruz. Ve tam şuradaki köşeye gidiyoruz. Çömeliyoruz ve doğru açıyı arıyoruz. Karakterinizi bu pozisyona getirdikten sonra arkadaşlar mouse'unuzu sağ tarafa döndürüyorsunuz. Ve tam şurada bir E simgemiz var. Şimdi arkadaşlar sol tarafa gidiyoruz. Buraya geldiğimizde üç tane zemin atıyoruz tam şu pozisyondayken. Ve buradaki E simgemiz tam şurada. Banka bölgesine geldiğimizde arkadaşlar karakterimi iyi bir şekilde izleyin. Ve tam şurada bir E simgemiz var. Şimdi arkadaşlar sağ tarafa gidiyoruz. Yani haritanın tam şu noktasına. Buradayken arkadaşlar üç tane zemin atıyoruz. Ve tam şurada gözün olduğu yerde bir E simgesi var. Buradaki E simgesinin yerini göstermeden önce arkadaşlar sizden birkaç ricam var. Eğer video işinize yaradıysa kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Ve ne kadar X P aldığınızı da yorumlara yazarsanız sevinirim. Önümüzdeki evin tam şu noktasına gidiyoruz. Burada içeriye giriyoruz. Gördüğünüz gibi şurada bir valiz var. Üstünde E simgesi yok. Üstüne çıkıyoruz. Ve şuradaki kasanın üstünde bir E simgesi var. Ama sıkıştım orada. Çömülüyorsunuz ve E'ye basıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar muz posterinin olduğu yere gidiyoruz.
Buraya geldiğimizde arkadaşlar tam şuraya gidiyoruz. Kapıyı açıyoruz, hop. Yukarıya çıkıyoruz. Yukarıya çıktıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi bir kontrol paneli var. Biz şuraya gidiyoruz. Çömeliyoruz. Ve gördüğünüz gibi şurada bir patates kızartması var. Şimdi arkadaşlar haritanın sol tarafına gidiyoruz, yani şuraya. Buraya geldiğimizde arkadaşlar sekiz tane rampa atıyoruz. Şimdi sağ tarafa altı tane zemin atacağız. Şimdi altı tane rampa atıyoruz sağ tarafa. Bir tane zemin. Gördüğünüz gibi yapımız böyle bir şey oldu arkadaşlar. Umarım video işinize yaramıştır ve kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmazsınız. Hala takip etmek ücretsizken takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve simgemiz tam şurada. Şimdi arkadaşlar haritanın tam şu noktasına gidiyoruz. Buradayken arkadaşlar dokuz tane rampa atıyoruz. Şimdi beş tane zemin atıyoruz. Şimdi sağ tarafa arkadaşlar beş tane rampa atıyoruz. beş tane rampa attıktan sonra arkadaşlar sağ tarafa dokuz tane zemin atıyoruz. Ve tam karşımızda E simgesi. Evet arkadaşlar, bu haritadaki bütün E simgelerinin nerede olduğunu sizlere gösterdim. Umarım video işinize yaramıştır ve kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsınız. Esen kalın.